Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya, Fethiyespor antrenmanını ziyaret ederek futbolculara baklava ikram etti. Fethiyespor Başkanı Esat Bakırcı ile de sohbet eden Faruk Kaya, her zaman Fethiyespor'a destek olacakları sözünü verdi.
Fethiyespor bu sezon tüm ilçe olarak şampiyonluğa inanmış durumda. Tüm kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleri Fethiyespor'un şampiyon olması için ellerinden gelen gayreti gösteriyor. Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya da Fethiyespor'un her zaman yanında olduklarını göstermek adına Fethiyespor antrenmanını ziyaret etti. Futbolculara baklava ikramında bulunan Faruk Kaya, Fethiyespor Başkanı Esat Bakırcı'yla da görüş alışverişinde bulundu. Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya, Fethiyespor'un bu sezon çok güzel gittiğini söyledi.
Evet, e, Fethiyespor'umuz nazar değmesin inşallah. Bu sene çok güzel gidiyor. Her şeyde birinci görünüyoruz. Gol atmada birinci, yenilmemekte altı puan fark atmışız. Hep böyle güzel şeyler olmaktan biz de çok keyif aldık. Zaman zaman öğrencilerimizle de sahada maçlara destek veriyoruz. Bu anlamda da tabii ki statta futbolcularımız mücadele ediyor, teknik heyetimiz mücadele ediyor, başkanımız, yönetim kurulumuz mücadele ediyorlar. Biz de Milli Eğitim Müdürlüğü olarak üzerimize Fethiyespor'da ne düşebilir, ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Biz ancak tribünden öğrencilerimizle beraber destek verebiliyoruz. Bir de bugün bir ziyaret edelim, gençlerimizi, futbolcularımızı bir görelim, yönetim kurulumuza bir destek olduğumuzu ifade edelim dedik. Bu anlamda bir ziyaret gerçekleştirdik. Ben çok daha güzel yerlerde olacağını umut ediyorum Fethiyespor'un bu şekilde ilerlerse. Özellikle Esat Başkanımızın gelişiyle buralar çok daha fazla güzelleşti, değişti. Ben e, önümüzde güzel günler olacağını umuduyla, güzel şeyler olacağı düşüncesiyle futbolcularımıza, takımımıza başarılar diliyorum. Nice galibiyetler diliyorum. Şimdiden şampiyonu bilmiyorum, şampiyonluğu kutlamak erken olur mu diyeceğim ama görünen köy kılavuz istemez derler. Dağın arkası belli. İnşallah burada da şampiyonluk kutlamasında da hep birlikte oluruz diye düşünüyor. Başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.
Fethiyespor Başkanı Esat Bakırcı ise Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya'nın her bakımdan Fethiyespor'a destek olmaya devam ettiğini belirtti.
Faruk Bey bize her bakımdan, her yönde bize hep destek oldu. Hep destek olmaya devam ediyor. İnşallah daha güzel günlere e, getirmek istiyoruz. Bu öğrencilerimizi hepsini ben Fethiyespor forması altında, Fethiyespor e, sahasında görmek istiyorum. Onların spor yapmasını istiyorum. E, en büyük emelim de gençleri spor sahalarına çekmek. Bunda da Sayın e, Müdürüm bize destek oluyor. Ben tekrar öğrenci arkadaşlar, kardeşlerimize, çocuklarımıza tekrar sesleniyorum. Her şeyin yolu spordan geçer. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Nerede ne olursa olsun her şekilde sporunuzu yapın. Ee, benim de <clears throat> emelim, benim de Düşüncelerim bu yönde. Onun için bu takıma e, e, büyük emek veriyoruz yönetim kurulu olarak, arkadaşlar olarak, ilçe olarak. Bu yönde tekrar müdürüme çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Herkes eline geldiği kadar Fethiyespor'a yardımcı olsun, çocuklarımıza yardımcı olsun. O, bunların hepsini e, tek hedefimiz spor yaptıralım. Spordan e, yaptıktan sonra onlardan hiçbir kötülük, hiçbir zararı gelmez. Bunu bu, bu şekilde e, idrak edebilirsek çok iyi yerlere geliriz. Teşekkür ederim tekrar.